Laplace denklemleri. Şimdi Laplace denklemleri şöyle yazalım. Laplace denklemi eliptik bir denklemdir. Eliptik bir denklemdir. Reel uzayda, yani gerçek uzayda çözümü yoktur. Çözümü yoktur. Çözümü olmadığı için çözümü olmadığı için çözüm olmadığı için özel çözüm özel çözüm ararız ya da değişkenlerine ayrılabilir değişkenlerine ayrılabilir çözümler ararız. Laplace denklemi arkadaşım şu şekildedir. Böyle bir şey görseniz bilin ki o Laplace denklemidir. Uxx artı Uyy eşittir sıfır. Bunlara buna iki boyutlu Laplace denklemi diyoruz. Mesela uxx artı uyy artı uzz eşittir sıfır. Buna da üç boyutlu Laplace denklemi diyoruz. Şunun yanına yazalım. İki boyutlu Laplace denklemi, üç boyutlu Laplace denklemi. U bir fonksiyon. Mesela U X Y iki boyutlu için bakalım. U X Y size bir fonksiyon verilir. Bunun x'e göre iki defa kısmi türevini alıyorsunuz. Sonra y'ye göre iki defa kısmi türevini alıyorsunuz. Bu ikisinin toplamı, yani bu bulduğunuz türevler sıfıra eşitse bu iki boyutlu Laplace denklemidir. Aynı şekilde üç boyutlular içinse x'e göre iki defa, y'ye göre iki defa, z'ye göre iki defa kısmi türevleri alıyorsunuz. Bu bulduğunuz değerlerin toplamı sıfırsa bunlara Laplace denklemi diyoruz ve reel uzayda çözümü yoktur. Bakın, şöyle göstereyim çözümünün olmadığını. Bakın şimdi.
Şunun çözümünü biliyorsunuz değil mi? Önceki videolarımızda biliyorsunuz. Dx kare eksi dy kare z eşittir sıfır. Şöyle parantez güzel açayım. Bunun çözümü neydi hatırlarsanız? Z eşittir f bir x artı y artı f iki x eksi y'ydi değil mi? Neye göre, kime göre? Bakın şu dx kare dy kareyi dx eksi dy dx artı dy çarpı z eşittir sıfır şeklinde çarpanlarını ayırdıktan sonra bu çözümü buluyorduk değil mi? Bakın. Peki şunun çözümünü bulabilir miyiz? Dx kare artı dy kare z eşittir sıfır. Bakın bu bir Laplace denklemidir. Bunu çarpanlarına ayıramazsınız ki dx kare artı dy kare. Bu böyle kalır. O yüzden bunun bu Laplace denklemidir. Yani bunun reel çözümü yoktur. Anladınız mı şimdi aradaki farkı? D, dx kare dy eksi dy kare ile dx kare artı dy kare arasındaki farkı gördünüz. Gerçekten neden çözüm olmadığını görüyorsunuz. Çarpanlarını ayıramazsınız ki bunu. Ama bakın bunu ayırırsınız ama bunu ayıramazsınız. Tamam mı? Yani şu bu Laplace denklemi değil bu arada. Birinci olan. Ben sadece onu e, Laplace denklemiyle kıyaslamak için yazdım. Yani çarpanlarını ayırıyorsunuz, çözümünü buluyorsunuz değil mi? Z eşittir f bir x artı y artı f iki x eksi y. Ama dx kare artı dy kare bu bir Laplace denklemi mesela. Bunu çarpanlarını ayıramadığımız için bunun bir reel çözümü, genel çözümü yoktur. Yani ya değişkenlerine ayrılabilir çözüm ya da bir özel çözüm ararız. Şimdi devam edelim. Laplace denklemi örnekleri verelim mesela. Laplace denklemine bazı örnekler. Öğretmeniniz, hocanız sınavda sorarsa elinize boş bir kalem kağıt al arkadaşım. Bunu ezberleyene kadar yaz, çiz. Ha, moda mod aynısını yazma. Katsayısını değiştir, geç. Ha, tabii sağlayıp sağlamadığını kontrol edin tabii ki. Mesela başlayalım. Örnek U X Y eşittir. Ne olsun arkadaşım? X kare eksi y kare. Bu mesela iki boyutlu bir Laplace denklemidir değil mi? Deneyelim, görelim.
Şuradan rengimi değiştireyim. Mesela ux nedir? iki x. Uxx nedir? iki. Uy nedir? Eksi iki y. U Y Y nedir? Eksi iki. Peki uxx artı u y y eşittir nedir? iki eksi iki de sıfır. Evet, bu bir Laplace denklemidir. Velhasıl kelam başka bir örnek. Mesela uxy. Şu da bu da bir Laplace denklemidir. Mesela ne olsun arkadaşım? üç x artı beş y. Bu da bir Laplace denklemidir. İki defa türevini alalım. Mesela ux'in x'e göre kısmi türevi üçtür. Bir daha türev alırsam e, saat, zaten üç bir sabit. Bir daha türev alırsam sıfır gelecek. Aynı şekilde y için de. O yüzden bu da bir Laplace denklemidir. Mesela şöyle biraz daha açalım. Daha değişik bir örnekler. Uxy eşittir. Ne olsun? Ln x kare artı y kare. Mesela bu da bir Laplace denklemidir. İstiyorsanız açıp bakalım görelim. Ux nedir? Birinci bir kez türevini alırsam x'e göre iki x bölü x kare artı y kare. Uxx nedir? Birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü ikincinin karesi. O da eşittir kime? iki x kare eksi iki x kare daha kaç yapar? Doğru mu aldık türevi? Bir daha kontrol edelim. Birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü ikincinin karesi. iki, bunu içeriye dağıtırsam iki x kare artı iki y kare eksi dört x kare bölü x kare artı y karenin karesi. Son olarak bu da ne yapar? Eksi iki x kare artı iki y kare bölü x kare artı y karenin karesi. Uy. Hatta buna benzer olarak direkt U Y'yi yazsam da olur mu? Yazmayacağım. Tek tek açacağım hadi sizin için.
Türev biliyorsunuz değil mi? Ln x, ln fonksiyonun türevinin nasıl alındığını. Bu arada bildiğinizi varsayaraktan yaptım. Eğer bilmiyorsanız lütfen türev konusuna çok iyi çalışın. Çünkü bu derste türev ve integral çok gerekli bir altyapıdır. Uy, ln x kare artı y karenin y'ye göre türevi. İçinin türevi bölü içindekini aynen yaz. Şimdi U Y Y'yi bulalım. Birincinin türevi y'ye göre çarpı ikinciyi aynen yazıyorum. Eksi bölüm olduğu için eksi ikincinin türevi çarpı birinciyi aynen yazıyorum. Tabi burada eksi sabit kabul ediyorum ha, ona göre. Böyle ikinci ifadeni aynen yaz, karesini al. Bu da bize ne verecek? iki x kare artı iki y kare eksi dört y kareden eksi iki y kare artı iki x kare bölü x kare artı y karenin karesi. Bakın bu iki ifadeyi istiyorsanız toplayın. Toplarsak ne yapar? Paydalar zaten aynı. Paydayı aynen yazıyorum. Tek paydada toplayacağım. Eksi iki x kare artı iki y kare. Burada ne var? Eksi iki y kare artı iki x kare. Gördüğünüz üzere şu eksi iki y kare artı y kare artı iki x kare eksi iki x kareden gördüğünüz gibi sıfır çıktı. Yani ln x kare artı y kare de nedir sevgili dostum? Bir Laplace denklemidir. Devam edeceğim. Biraz daha değişik örnekler. U X Y. Artık bunun türevini almayacağım. Nasıl alındığını biliyorsunuz. U X Y eşittir. Mesela şöyle bir şey. E üzeri x çarpı kosinüs y. Ondan sonra e üzeri x çarpı kosinüs y artı e üzeri dört x şey özür diliyorum. E üzeri y çarpı sinüs x. Bu da bir Laplace denklemidir. Bir daha kontrol edeyim. E üzeri x çarpı kosinüs y. Şu kosinüs y'yi nasıl yazmışım ya? Güzel yazayım şunu. Çarpı kosinüs y. Heh. Bu da nedir? Bir Laplace denklemidir. Bu yazdıklarım nelerdir? İki boyutlu. Gelelim şimdi üç boyutlulara. U, X, Y, Z.
eşittir. Basit bir tane yazayım. üç x artı beş y artı z. Bu bir Laplace denklemidir. X'e göre iki defa, y'ye göre iki defa, z'ye göre iki defa kısmi türevleri al topla. Zaten ne gelecektir? sıfır gelecek. Bu da üç boyutlu bir Laplace denklemidir. Devam edelim. Biraz daha şöyle ne yazayım? Şöyle bir şey yazalım. U, X, Y, Z eşittir x kare artı y kare eksi iki z kare. Bu da bir Laplace denklemidir. Üç boyutlu bir Laplace denklemidir. Biraz daha enteresan örnek mi istiyorsunuz? Buyurun. Şöyle biraz kaydırayım. U, X, Y, Z. U, X, Y, Z eşittir. Ne olsun? Mesela cos beş z çarpı e üzeri dört x artı üç y. Bu da bir üç boyutlu nedir? Laplace denklemidir. Mesela biraz daha örnek benzer şekilde. U, X, Y, Z eşittir sinüs x çarpı kosinüs y çarpı e üzeri z. Bu da nedir? üç boyutlu bir Laplace denklemidir arkadaşım. Tamam mıdır? İstiyorsanız açın görün. Bunları tek tek açın. Bakın Laplace denklemi olduğunu göreceksiniz. Hepsini açmayacağım. Mesela şu şeyi bir açayım. Rengimi değiştireyim hadi. Neyi açalım? Şunu açalım mı? U, X, Y, Z eşittir cos beş z çarpı e üzeri dört x artı üç y'yi açalım mesela. Tamam mı? Bunu bir açalım. Sırayla başlıyorum. Bakın. U X nedir? X'e göre türevi. Şu sabitleri bir aynen yazıyorum. Cos beş z çarpı e üzeri dört x artı üç y'nin x'e göre türevi. Üstteki sayının x'e göre türevi nedir? dört çarpı dördü başa attım. E üzeri dört x artı üç y'dir.
U X X nedir? dört çarpı cos beş z'yi aynen yazıyorum. Sabit bunlar. E üzeri dört x artı üç y'nin türevi dört çarpı e üzeri aynen yazıyorum. dört çarpı dörtten on altı geldi başı. Şu dördü siliyorum. on altı cos beş z e üzeri dört x artı üç y'dir. Şimdi onun y'ye göre türevi nedir? üç çarpı cos beş z'yi aynen yazıyorum. üç nereden geldi? Bakın e üzeri dört x üç dört x artı üç y var ya, onun y'ye göre türevi nedir? üçtür direkt. E, x'li olan zaten sabit. üç y'nin türevi de üçtür. Başa aynen yazıyorum. Cos beş z zaten sabit. Çarpı e üzeri dört x artı üç y. U, Y, y'nin türevi ise üç çarpı üçten dokuz. Cos beş z'yi aynen yazıyorum. Şey, özür diliyorum, çarpı eşittir değil, çarpı e üzeri dört x artı üç y'dir. Şimdi U Z Z'yi bulacağım. U Z nedir? Cos beş z'nin türevi eksi beş sin. Bak kosinüsün türevi eksi olduğu için direkt eksiyi beşi başa attım. beş z çarpı e üzeri dört x artı üç y. U Z Z eşittir. Sin beş z'nin türevi beş cos beş z'dir. Eksi beş de başında var. Eksi yirmi beş cos beş z çarpı e üzeri dört x artı üç y'dir. Şimdi gelelim bunları bir toplayalım. Şöyle kaydırayım, çok değil. Heh. Gelelim şimdi bunların toplamını bulmaya. U X X artı U Y Y artı U Z Z eşittir. U X X nedir? Şu. on altı cos beş z çarpı e üzeri dört x artı üç y artı U Y Y dediğim nedir? Budur. dokuz cos beş z çarpı e üzeri dört x artı üç y artı U Z Z nedir? Eksi yirmi beş eksi şu eksi yirmi beş cos beş z e üzeri dört x artı üç y'dir. Bunların toplamı bakın on altı dokuz daha yirmi beş cos beş z çarpı e üzeri dört x artı üç y eksi yirmi beş cos beş z çarpı e üzeri dört x artı üç y'den sıfır olacaktır. Gördüğünüz gibi bu bir Laplace denklemidir. Sonuncu olan sin x çarpı cos y çarpı e üzeri z'yi de size bırakıyorum. Gördüğünüz gibi bunlar Laplace denklemi örnekleridir. Hocanız sınavda sorarsa bunları ezberleyin. Boş bir kağıda yazın, çizin. Birazcık değiştirin ama dediğim gibi sağlayıp sağlamadığını mutlaka kontrol edin.